Dostlarım herkese selam. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Müjdeli haberi hemen vermek istedik. Donald Trump ABD'nin 47. başkanı oldu. Ve kriptoda arkadaşlar özellikle Bitcoin'de ciddi bir ATH tazelemesi geldi. Bitcoin 75.000 dolarları kırdı, 75.300 dolarlara kadar ATH'ını güncelledi. An itibariyle de 74.500 dolar seviyelerinde ilerliyor. Bu videoda detayları konuşacağız. Donald Trump başkan seçildi. Önümüzdeki süreçte şimdi neler bizi bekliyor? Kriptoda özellikle bizleri neler bekliyor? Beklenen boğa geldi arkadaşlar. Onu söyleyelim. Yani boğa geliyor aslında. Önümüzdeki günlerde 7 Kasım'da yani yarın faiz indirimi de belirlenince net bir şekilde önümüzü görmüş olacağız. Ama Donald Trump'ın kazanması %80 oranında boğayı tetikledi arkadaşlar. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Detayları konuşacağız, yorumlayacağız. Dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Ufak da bir duyurumuz var. Duyurumuzun adı Eagle Coin, EAI koduyla listeleniyor. Ön satışta ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. Tabii ki de herhangi bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Açıklamalar ve yorumlardaki linklerden Eagle Coin'i ön satıştayken inceleyebilirsiniz dostlarım. Linkleri açıklamalar ve yorumlara bırakırım. Gel gelelim konumuza, çok da uzatmak istemiyorum. Trump ABD'nin 47. başkanı oldu ve Bitcoin tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Donald Trump yıktı, geçti başlığı altında Bitcoin de buna eşlik etti. SEC Başkanı Gary Gensler görevden alınacak olması yükselişi tetikledi ve Polymarket iştah artırdı diye başlıklar atıldı globalde arkadaşlar. Öte yandan da yine Trump'ın başkan seçilmesi 75.000 tetiklerken altcoin'lerde de hareketi getirdi. Ethereum cephesi özellikle 2600 dolarlara kadar iğnesini attı. Hepsini yorumlayalım. Öncelikle Bitcoin'e bir başlayalım. Bitcoin'de arkadaşlar 81-83 bin dolar seviyeleri görünüyor. 81-83 bin dolarlara kadar pozitif iğneleme, yukarı yönlü hareket %11 oranında şu anki fiyat itibariyle gelebilir. Altcoin'lere nasıl yansır? Ethereum cephesinde direnç seviyesi 2800 kırılır. Hatta ve hatta 3000 dolar üstüne atabilir arkadaşlar ki Ethereum 3000 dolar üstüne çıkarsa altcoin'lerde güzel bir hareket görebiliriz. Böyle bir hareketle birlikte de Ethereum %8 ortalama, maksimum %15'e varan bir hareket Ethereum cephesinde görülüyor, bilginiz olsun. Şu an için Trump'ın seçimi kazanması kriptoyu ve ABD borsalarını doğrudan etkiledi. Bunun da altını çizelim. Lunch'ta ne oldu? Lunch çok merak ediliyor. Lunch %8 yükseldi. 92, 4092'lere varan bir iğneleme yaptı. Yani daha dün arkadaşlar 83'ten alan yatırımcı %8, %9 kâra satabildi şu anda. Tabii ki de dün de söyledik aslında 4-0 rakamlar bedava dedik. Toplanır mı? Toplanacak seviyeler dedik. 4-0 rakamları için LUNC'ta arkadaşlar. Beklenti yüksek çünkü sadece ABD seçimleri değil, kendi özelinde yakımlar da var ama hali hazırda birçok yakımda daha yapılmış değil. Şu anda totalde 400 milyar LUNC yakımı görünüyor ama daha Terra Vakfı'nın elinde, Terra'nın elinde cüzdanlarında LUNC USTC var. Bunlar da yanacak. Bu yakımlar da özellikle böyle bir dönemde Trump'ın kazandığı faiz indirimlerinin geldiği dönemde bu yakımların etkisini daha çok LUNC cephesinde görmemizi sağlayacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bitcoin tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. CoinCoin haberidir arkadaşlar. ABD başkanlık seçimlerinde Donald Trump zafere yaklaşması, hatta zafere yaklaşmasından ziyade seçilmesiyle birlikte 75.118 doları aştı. 75.500 dolarlara iğnesini attı. Donald Trump yıktı geçti. Bitcoin buna eşlik etti. Başlıkları atılıyor şu anda globalde de. Özellikle bu Gary Gensler'ın istifası bugün içerisinde bile belli olabilir arkadaşlar ki çünkü buna Trump direkt seçilir seçilmez gerekeni yapacağını söylemişti. Öte yandan belki konuyla alakasız ama benim bunu mutlaka söyleme gereksinimi duyduğum bir diğer konuysa Trump'ın ofise geçene kadar arkadaşlar İsrail Başbakanı Netanyahu'ya şunu söylemiş: ofise geçene kadar bu savaşı bitiriyorsun açıklamalarında bulunmuş. Bu da diğer yandan yani savaşın akıbeti <clears throat> olarak İsrail, İran olarak İsrail, Filistin olarak arkadaşlar arasındaki gerginliği de yine çözecek gibi görünüyor ki inşallah da öyle olur. Hani burada da o duruma da bir parantez açmak istedik. Trump ofise geçene kadar bu savaşı bitiriyorsun demiş Netanyahu'ya. Bilginiz olsun. Yani savaşın bitmesi de yine borsaları, kriptoyu etkiler zaten. Çünkü tepe noktasını gördükten sonra bir füze patlama, bir işte şuraya şu atıldı, buraya bu atıldı, düşüş getiriyordu. Savaş bitmesi demek ya da savaşın sona ermesi demek yine tetikleyici bir unsurdur kriptoda. Ayrıca zaten biz de bitmesini isteriz arkadaşlar. Onun da altını çizelim. Öte yandan tabii detaylar geldikçe şu an için elimizde çok fazla detay yok. Anlık videoya girdik. Yorumlamak için girdik. Netleşen tek şey ABD'nin 47. başkanı oldu. Piyasalar yükseldi. Takipteyiz. Piyasaları da takip ediyoruz. Sizlere tüm detayları Twitter, YouTube'dan aktaracağız arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Takipte kalın. Mutlaka abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Ayrıca aşağıdaki linklerden Eagle Coin projesini inceleyebilirsiniz. Linkleri bırakırım. %10 ödüllü referans linkimiz de açıklamalar ve yorumlarda. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşçakalın.